Yeni videodan hepinize merhabalar. Fikir e, Dosyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere başta anladığınız gibi telefondan e, video kapak resimlerini, yani thumbnail nasıl ayarlarız, küçük resmi nasıl ayarlarız, onu anlatacağım kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde. Öncelikle uygulama indirmeniz gerekiyor çünkü uygulama e, YouTube için gerekiyor bu küçük fotoğraflar için. Uygulamamızın adı Thumbnail Maker arkadaşlar. Bu solda gördüğünüz gibi kırmızı bir butonda içine girdiğimiz zaman bu şekilde bir menü karşılıyor bizi. Buradan sol üstte Thumbnail Maker var şurada. Sağda e, bunun hemen açıklamasını yapalım. Bu video küçük resimlerini ayarlar. Sağında da Channel Art Maker var. Bu da kanal resmini yapmak için e, kullanılır. Ondan sonra mesela buraya tıkladıktan sonra burada küçük bir e, büyük bir alan karşılıyor. Burada kamera sembolü var. Buna tıkladığınız zaman kütüphaneden resim seçiyorsunuz. Altta da ekranınızı ayarlayan menü var. Mesela ben bu şekilde ayarlayabiliyorum. İkili ekran ya da yatay ikili ekran veya bu şekilde ayarlayabiliyorum. Şimdi boş alanda ben bir resim atayım mesela. Ne atabilirim? Ne atabiliriz ki? Mesela şunu koyalım. Ee, bunu koydum. Bunun üstüne yazı yazmak için altta gördüğünüz gibi menülerden T'ye basabilirsiniz. Yazı yazarsınız. E, yüz butonuna basarak da e, e, eklentiler ekleyebilirsiniz buradan istediğiniz gibi. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bu altın sol altında sembollerin sağ altındaki kral tacları olanlar e, uygulamayı satın aldıktan sonra kullanılıyor. Ve resminizi yaptıktan sonra sağ altına gördüğünüz gibi Thumbnail Maker var. Onu kaldırmak istiyorsanız da uygulamayı satın almanız gerekiyor. Hemen şöyle gösterelim mesela. Ee, nasıl yapıyorduk? Şuna tıklayalım bir. Şöyle. Bir dakika, hemen göstereceğim şunu. Buradan gelelim, tekrardan buna tıklayalım. Şöyle tıklayalım. Buna tıkladıktan sonra şunu, heh, gördüğünüz gibi, bir dakika bir dakika bir dakika yanlış şeye tıkladım. Ee, sağ altta resim Thumbnail Maker yazıyor. Ona onun üstüne çarpı sembolü çıktı. Ona tıkladığınız zaman sizi böyle bir yere atıyor. Buradan para vererek işte uygulamayı satın alabilirsiniz. Satın aldığınızda da e, herhangi bir e, kral tacısız e, resim vesaire yapabiliyorsunuz. Şuradan çıkalım reklamdan. E, burada altta da kısa başı oyun resmi yapacaksınız. Oyun, teknoloji ise teknoloji, e, yemekse yemek, işte festivalle alakalıysa festivalle alakalı. Bu şekilde kolay ve hızlıca kendi videolarınızı küçük resmini yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.